Ve sağ alt tarafta olan Pen Tool'la aracımızın şeklini şöyle değiştirebiliriz. Oluşturduğumuz şekilleri vektörel çizimi oynayabiliriz. Direct Tool'la oynayabiliriz. Noktaların değişimi genişletebiliriz, küçültebiliriz. Kulakçıkları tutarak hareket ettirebiliyoruz. Diğer derseniz farkı bu zaman site taşıyabilir veya döndürebiliriz. Hmm, şimdi çıkmayı yapabiliriz. İki sefer tıkladığımız zaman ve bir sefer tıkladığımız zaman seçim aracı Direction Tool'la noktaları hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar. Veya path'ler oluşturabiliyoruz. İkisini de seçip delete tuşuyla siliyoruz. Delete, delete tuşuyla siliyoruz arkadaşlar. Hemen yan tarafta yazı aracımız var. Burada yazı aracımızı kendimiz kullanabiliyoruz ve istediğimiz şekli basıp yönlendirebiliyoruz. Varsayalım böyle şeyler yapabiliyoruz. Bu yazı aracını genellikle resim üzerinde falan kullandığımız zaman daha çok işimize yarayacaktır. Ve çizgi yapısı bunları gördük. Bunları da şimdi delete tuşuyla silelim. Delete, delete. Yazım aracı. Diğer bir şeklimiz ise imlecimiz. Hemen onun altına ayrılan resim alanı frame. Bu frame'ler rectangle frame, rectangle frame, kare şeklimiz elips, yuvarlak, poligon üçgenler şeklinde oluyor. Resim alanı için dürbün şeklinde bir alan oluyor. Bunu, bunu arkadaşlar şöyle göstermeye devam edeyim. Bunu seçtiğimiz zaman aynen kontrollü bir şekilde büyüyordu. Mesela şöyle yapalım, pardon, göstereyim. Evet, seçim tuşuna bastığımız zaman bazı arkadaşlar ben bunu nasıl yuvarlamak isteyebilirim diye soruyorlar. Biz şunu arkadaşlar bastığımız zaman şu tuşa basar, bak görüyorsunuz. Şu tuşların kenarları sarı oldu. Biz bunu hafifçe şöyle çektiğimiz zaman bir beş santim kadar falan yuvarladığını görmüş göreceksiniz. Eğer Ben sadece yok bir köşesini yapmak istiyorum diyorsanız Shift'e basarak şöyle söyleyeyim. Shift'e basarak bir köşesini çekebilir ve sadece bir köşesini düzeltebilirsiniz. Biz de bunu tekrar silelim ve diğer menümüze geçelim. Sol tarafta görmüş olduğunuz makas işaretinin anlamı Scissors. Scissors şu an anlatayım arkadaşlar ben size. İkinci fine. Fine dediğimiz zaman bir tane resim alalım. Evet, bir tane resim aldık. Ve bir resmi boyutu şöyle büyütelim. Ve bir resim aldık. Scissors aracını seçtiğimiz zaman şöyle bir kesim yaptım. Tekrar şöyle bir kesim yaptım diyelim. Şuradan yapalım. Şöyle bir kesim. Seçim aracını çektiğimiz zaman şöyle görüyorsunuz. Scissors aracı. Ve burada biz diğer menümüze beraber oynama yapabilir. Değişiklikler yapabiliriz. Scissors aracı resimleri kesmemize yarıyor. Resimlerde kesmek istediğimiz bölümler falan olduğu zaman Scissors aracını seçiyoruz. Biz bunu tekrar şöyle seçelim. Ve delete yapalım ve diğer tuşumuza geçelim. Arkadaşlar şu tuş ise e, Print Transform. Eğer Flash Player kullanırsanız zaten size yabancı gelmeyecek. Print Transform seçiyoruz. Şöyle oluş oluşturalım. Bir dakika. Print Transform bizim araçlarımızın büyütmeye, küçültmeye yarayan işlerde yarıyor. Şunu şöyle göstereyim. Daha büyütüp daha küçültebiliyoruz. Diğer işlerinde ise yön çekiştirebiliriz. Orta nokta belirtip böyle yönünü değiştirebiliriz. Diğer tuşlarla ise Scale tuşu ise aracımızın eşit bir şekilde büyütmesini sağlıyor. Biz yine Free Transform Transform'a tıklıyoruz ve buradan buna renk verebiliyoruz. Ee, biz mavi yapalım. Ee, renk vermiş olduk. Bunu da arkadaşlar şöyle silelim. Delete'de basalım ve diğer tuşumuza geçelim. Arkadaşlar şu gördüğümüz sol pencerede gradient menüsüdür. Gradient menüsünü şöyle anlatalım. Çiziyoruz. Gradient seçtiğimiz zaman düz bir ekran çıktığımızda gradient menüsü geliyor.
Şöyle yapalım. Renkleri getirelim. Bir dakika. Evet, gradient menüsü çizdikten sonra şurada bize gradient menüsü geliyor. Biz burada gradient'i renklendirebiliriz. Daha genişletebiliriz. Gradient menüsü yani aslında çok kullanacağımız bir araç. Ama ben size çok uzun, bunu diğer derslerimizde ben size daha net bir şekilde açıklayacağım. Diğer program şeyimiz ise, konumuz ise, evet arkadaşlar bunu silelim. Evet. Burası hemen altında not penceresini görüyorsunuz. Not penceresini şöyle anlatayım. Yazı şeyini tıkladığımız zaman şöyle, şöyle bir yazı çizelim. Ben not penceresini yaptığımız zaman alt tarafa çıkıyor. Burada bir şeyler yazabilirsiniz. Kapatalım. Şurada görmüş olduğunuz bir tane tuş çıkıyor. Burada daha önce yazdığımız programı görürsünüz. Eğer not eklemek isterseniz not penceresinden bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da şöyle silelim ve diğer imleci anlatalım. Diğer penceremiz ise arkadaşlar Ink Tool. Ink Tool ben size şöyle tarif edeyim, şöyle göstereyim. Bir tane resim alacağız tekrar. Yani şuradan bir tane resim aldık. Şöyle, şöyle resmi büyütelim. Burada arkadaşlar resme tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi içi dolu bir görüyorsunuz. Biz bunu, ben bu res-, bu şeyi tekrar kullanmak isteyeceğim. Bu rengi kullanmak isteyeceğim. Bu renk bir daha gitmesini istiyorsanız şuradan bir dakika. Evet arkadaşlar, iki saat tıkladığımız zaman bu renk geliyor. Şöyle yapayım. Tekrar renk seçmek istiyorsanız bu rengin üzerine iki sefer tıklıyoruz. Add Red Switch. Buna tıkladığımız zaman bu resim bir daha gitmesin diye uğraşıyor, gitmek istiyorsak bu resim bir daha kullanabiliriz. Diğerinde arkadaşlar diğer bölümde devamını diğer bölümde anlatacağım.